Evet, başla Demoş'um.
Bismillah.
Ah ne iyi ettiniz de geldi.
Baharın şenliği gibi oldu burası.
C vitamini dolu her.
Denizde olsaydı Demoş'um. Hakikaten mi?
Da yürüdü o. Bana.
Bana da hep garipler cennettir. Kalemene o.
Padişahın sol kulağı gibi.
Rezil olduk aman Allah.
Şimşek miydi o?
Trabzon hurması o.
Ve Demoş'ta sıra.
Ye.
Yaşar Akar'ın kızıyım ben.
E hadi tamam.
Fıstık da mı yesek yanında?
Iğdır'ın fıstığı meşhurmuş.
H nerede H? H'li söyle sen.
Ee,
Jöle sürdüm, fark ettiniz mi?
Kuaförün adı ne?
Mustafa'ya gidiyorum.
Ne?
Osuruklu mu?
Paris'teki mi?
Rize'deki.
Şaşırdım.
Üveyikler uçunca.
Yapma ya, gerçekten mi?
Zehra. Hoş geldin.
Bitirdim.
Zehra, hoşça kal.
Domalıyorum yine.
Editle.
Aha.
Dediğin
Biri beni arıyor.